1,5 senedir ne ölüsüne ne de dirisine ulaşamadığımız kayıp Veli Eren Atay dosyasını açıyoruz.
Veli Eren kaybolduğunda 19 yaşındaydı. Kendisi ailesiyle birlikte İzmir Karşıyaka'da yaşıyordu. Liseden mezun olmuş ama hemen iş hayatına atılmış. Diş protezleri yapan bir firmada çalışmaya başlamış. Veli Eren 15 Temmuz 2023 günü İzmir Alaçatı'ya arkadaşlarıyla birlikte eğlenmeye gidiyor. Ünlü bir DJ gelecekmiş, onu dinleyeceklermiş.
Veli Eren akşam saat 22'de arkadaşlarıyla birlikte mekana giriş yapıyor. Yanında 4 tane arkadaşı var, 2 kız 2 erkek ama içerisi çok kalabalık olduğu için bu arkadaşlarından ayrılıyor içeride. Akşam saat 3.30 gibi bu arkadaşların güvenlik kameralarında görüntüleri var. Mekandan ayrılıyor ama Veli ben after'a da kalacağım diyerek biraz daha orada kalıyor ve saat 4 gibi mekandan çıkış yapıyor. Veli Eren gece saat 1.30 gibi annesiyle bir görüntülü görüşme gerçekleştiriyor. Annesinin dediğine göre keyfi gayet yerindeymiş. 1.30'dan sonra annesiyle hiçbir şekilde bir daha iletişim kurmamış. Bazı arkadaşlarının söylediklerine göre aslında Veli Eren after party için orada kalmamış. İçeride Veli'nin de dahil olduğu bazı tartışmalar çıkmış. Bunun üzerine arkadaşları mekanı erken terk etmişler ve Veli'yi orada yalnız bırakmışlar.
Ama çocuğun kafası yerinde değil yani. Bunlar o mekanlarda sanırım çok ağır bir madde kullanımı söz konusu. Veli Eren de bunlara dahil olmuş. Yani kafa asla yerinde değil. Hiç kimsenin değil o güne dair.
Evet, kızlar da aynı şekilde, Veli Eren de aynı şekilde. Yani sadece o güne dair değil, aslında uzun zamandır Veli için yasaklı madde kullanımı söz konusuymuş. Ailenin bundan bilgisi yok. Aslında ailesiyle yaşıyor ama akşamları dışarıya çıkarmış. Muhtemelen o sıralarda kullanıp hani kafası düzeldikten sonra evine geliyordu. Ailesi de anlamadı haliyle.
Yani madde kullanımının bu kadar küçük yaşlara kadar düşmesi çok acı bir durum maalesef. Daha 19 yaşında çocuklardan bahsediyoruz aslında biz burada.
Evet, yani günümüz şartlarında şu an istatistiklere göre sanırım 7 yaşına kadar düşmüş bu madde kullanımı. Yani son dönemlerde hatta bu dozajı biraz artırmış anladığımız kadarıyla, bu yüzden de bazı adamlarla kavga ettiği söyleniyor. Hani yüzü gözü yaralı, kolu sargılı gibi.
Veli Eren ve arkadaşları mekana 5 kişi olarak giriyorlar. İkisi kız, üçü erkek. Bunlardan birisi de Veli Eren. Ancak gecenin ilerleyen saatlerinde bu iki erkekten ikisinin telefonunun kaybolduğunu ve mekandan o yüzden erken ayrıldıklarını söylüyorlar. Yani karakola gideceklermiş. Bu şekilde söylentiler de konuşuluyor yine.
Veli Eren'in yanındaki kız arkadaşlarının isimleri Dilan ve İnci. Dilan ve İnci mekandan çıktıktan sonra denilene göre yasaklı madde ticareti yapan Hasan isimli bir adamla buluşacaklarmış ve nitekim buluşmuşlar da. Bunlar buluştuktan kısa bir süre sonra önlerinde siyah bir araba durmuş ve içinden Veli Eren inmiş. Adamlar da bu sizin arkadaşınız mı diye sormuşlar. Kızlar da evet bizim arkadaşımız demiş ve bu şekilde buluşma gerçekleşmiş. Arabanın içindeki kişilerin aslında savcılıkta verdiği ifadeler var. Kendileri canlı yayınlara da bağlandılar. Onların söylediklerine göre dışarıda gezerlerken Veli Eren'le çarpışmışlar gibi olmuş. Çocuklar bir bakmışlar ki Veli Eren hiç normal değil. Ona acımışlar aslında. Hani sana ne oldu diye sorduklarında Veli Eren arkadaşlarımı kaybettim demiş. Çocuklar da Veli Eren'i araçlarına alıyorlar. Dediğine göre Veli Eren'in arkadaşları Delikli Koy'daymış ve orada bir festival varmış. Araçla Delikli Koy'a doğru gidiyorlar. Orada bir bakıyorlar ki festival falan yok. Geri dönüyorlar. Sonra Veli Eren'in artık hani söylemlerinden çıkarmaya çalıştıkları doğrultusunda Veli'nin arkadaşlarının bir mekanda olduğunu öğreniyorlar ve oraya kadar gidiyorlar. Arabadan iniyorlar. Yürürlerken işte Veli ile kızlar birbirlerini aynı anda görmüş gibi olmuşlar ve Veli'yi kızlara teslim etmiş. Onların yanında başka adamlar da varmış. Hatta bu çocuklar o adamlara demiş ki yani arkadaşınızın bu halde olduğunu biliyorsunuz. Aklı hiç yerinde değil. Onu niye yalnız bırakıyorsunuz? Niye sahip çıkmıyorsunuz diye ona kızmışlar. Hatta bu çocuğun söylediğine göre Veli Eren'in kontörü bitmiş. Bu çocuk Veli'ye internetini açmış. Veli Eren onun internetini paylaşıp WhatsApp'tan arkadaşlarına o şekilde ulaşmaya çalışmış ama arkadaşları asla yanıt vermiyorlarmış. Yani çocuklar da demişler ki Veli Eren bizi yalnız bıraktı, biz onu yalnız bırakmadık demişler yani.
Yani şöyle bir şey var aslında. Madem mekana eğlenmeye beraber gidiyorsunuz, sonradan niye çocuğu dışarıda bırakıyorsunuz? Zaten durumunun kötü olduğunu görüyorsunuz.
Evet.
Hani durumu kötüyse aksine hani sahip çıkmanız gerekiyor orada. Hani annesine babasına hesap vermek var işin ucunda. Çünkü hani annesi babası size gönderdi sonuçta, sizinle gitti çocuk. WhatsApp'tan arıyor çocuk sizi, onlara da cevap vermiyorsunuz.
Ya asla bir hesap verme durumu da söz konusu değil bu arada. Bu Dilan arkadaşının Instagram hesabında gönderilerinin altına yazılan yorumlar var. Bu yorumları doğrudan silip o kişileri engelliyormuş. Hatta diyor ki işte ben 1-2 ay dışarı çıkamadım. Sonuçta Veli benim de arkadaşımdı, çok üzüldüm vesaire. Ama attığı storylerden görülmüş ki kendisi kısa bir süre içerisinde yine o eski şaşalı hayatına geri dönmüş. Yine o storyler, eğlenceler vesaire. Hatta Veli Eren'le olan fotoğraflarını bile kaldırmışlar. Yani çok iletişime açık davranmıyorlar. O güne dair çok net bilgi paylaşımı da yok doğrusu.
Aileyle yani işbirliği içerisinde değiller. Evet, bizim arkadaşımız kayboldu. Biz de sizinle birlikte arkadaşımızı arıyoruz gibi bir rolde değiller. Bazı söylentilere göre de aslında bu mekandan çıkma mevzusunu şu şekilde anlatıyorlar.
Veli Eren'in yanında Emre isimli bir arkadaşı varmış. Mekanda tişörtünü çıkarmış. Bunun üzerine oradaki bodyguardlar ve güvenlikler Emre'yi dışarı çıkarmışlar. Emre dışarı çıkınca kızlar da Emre'nin arkasından çıkmış. Bu şekilde söyleyenler de var bu durumu.
Veli Eren kızlarla ve diğer arkadaşlarıyla orada mekanın önünde denk geliyor ama sonrasında yine bir ayrılma söz konusu. Yani Veli her halükarda yalnız bırakılmış. Onun orada yalnız olduğunu, kafasının iyi olduğunu, sallandığını, halüsinasyon gördüğünü, hatta ağzından salyaların bile aktığını gören arkadaşları var. Buna rağmen onu orada yalnız bırakmaya devam etmişler. Dediğine göre telefonunu kaybetmiş. Birkaç arkadaşı hatta aramasına yardım etmiş ama yine de onu yanlarına almamışlar. Hatta aracıyla oradan geçen bir arkadaşı da varmış. Veli Eren ben de binebilir miyim demiş. Ama arkadaşı şu an arabada yer yok. İstersen ben seni bir hani araba boşaldıktan sonra alayım demiş. Dediğine göre geri döndüğünde Veli Eren orada değilmiş.
Yani şöyle bir durum söz konusu. Veli Eren'in fazla kafası hani iyi durumda. O yüzden hani bekle denilen noktada bile bekleyemeyecek bir durumda. Hani o Delikli Koy'la o mekan arasında o gün çok gitmiş gelmiş.
Evet, yani gecenin ilerleyen saatlerinde, yani aslında saat de hani sabaha karşı oluyor. Yani Delikli Koyun oralarda göründüğünü söyleyenler var. Veli Eren telefonu kaybettiği için o Delikli Koy mevkiinde dolanıp durmuş açıkçası.
Evet.
Zaten planına göre de önce konsere dahil olacak, ardından da Delikli Koy'a geçip oradaki kamp alanında vakit geçirecek ve sonrasında eve dönecekmiş.
Normal şartlarda 16 Temmuz'da bir ertesi günü öğlen saatlerinde Veli Eren'in İzmir Karşıyaka'ya ailesinin evine dönmüş olması gerekiyor. Ama gece saat 1.30'dan itibaren çocuktan haber yok. Ailesi tarafından haber yok. Ama arkadaşları en son 4-5 o civarlarda gördüğünü söylüyorlar.
Yani arkadaşının dediğine göre sabaha karşı 5.30'da telefon aramışlar birlikte. En son bu bilgi var elimizde. Yani bu çocukların hiçbirinin aslında kafası hiç denk değil yani. Hani orada çok çok fazla bir yasaklı madde kullanımı söz konusu. Saat 5.30'da birlikte telefon aradığını söylüyor ama hani doğru da olamayabilir. Çünkü çoğu ifadede şunu fark ettik ki çok fazla boşluk var yani. Dosyada gizlilik kararı olduğu için de yeni yaşanan gelişmelerden ya da ifadelerin detaylarından haber almamız mümkün değil.
Ertesi günü 16 Temmuz'da Veli Eren'i Delikli Koy'da gördüğünü söyleyen kişiler de var yine.
Boyacı Mehmet isimli görgü tanığının Delikli Koy'da bir çadırı varmış. Orada yaşıyormuş kendisi o sürede. Uzaktan Veli Eren'in geldiğini görmüş ve onu engelli zannetmiş. Dediğine göre kendisinin de engelli bir yeğeni varmış. O yüzden ona acımış açıkçası. Veli Eren bunların yanına gelince kendilerinin de cipsleri varmış. Veli Eren'e ikram etmişler. Sonra Veli kola istemiş onlardan. Adamlar da kolamız yok ama şurada bir büfe var, istersen oradan alabilirsin demiş. Bunun üzerine Veli cipsi de alıp o büfenin olduğu yere doğru şöyle bir patikadan yuvarlanıp gidiyor. Hatta denilene göre cipsleri o büfenin önünde dökmüş. Büfe sahibi de kızmış Veli Eren'e, toplattırmış, oraları süpürmüş.
Sonradan ortaya çıktı ki bu boyacı Mehmet denilen adam da aslında yasaklı madde ticareti yapıyormuş. Yani Veli Eren'in doğrulup dümdüz onca çadırın arasından o adamın çadırına gitmesi bir soru işareti. Belki de daha önce o adamla bir alışverişi olmuştu. Hani bilinci yerinde olmasa da ayakları farkında olmadan onu oraya götürdü. Ya da aklı gayet de yerindeydi ve yine bir alışveriş için o adamın yanına gitmiş olabilir. Çünkü galiba onu orada gören bir adam daha olmuş. Aklının yerinde olmadığını söylüyor, evet, ama o kadar da hani engelli sanılacak düzeyde olmadığını söylüyor. Yani konuşabilecek düzeydeydi şeklinde söylüyor o adam.
Bu çocuklar bu arada İzmir Alaçatı'ya hani sık sık gidip geliyorlar. Zaten Karşıyaka'da yaşadıkları için hepsi İzmir'in ilçesi. Yani belki de dediği gibi hani daha önce orada bir alışveriş yaşandı. Yani Veli Eren o bölgeye yabancı bir kişi değil aslında. Biliyor gayet bölgeyi.
Veli Eren oraya 4 arkadaşıyla birlikte gidiyor ama Veli Eren'in telefonunun kaybolduğunu söyleyen ve birlikte aradık diyen arkadaşı Veli'nin o birlikte gittiği arkadaşlarından birisi değil yani. Orada denk gelen arkadaşlarından biri. Yani Veli aslında oldukça sosyal bir çocuk, sevilen bir çocuk ve Alaçatı'ya da sıklıkla arkadaşlarıyla gelip gelen bir çocukmuş.
Biz Veli Eren'in telefonunun kaybolduğunu arkadaşlarının ifadelerinden biliyoruz. Belki de şöyle bir şey de olmuş olabilir. Bir madde alışverişi yapabilmek için telefonunu birisine rehin bırakmış da olabilir. Bu yönde de bir tahmin var açıkçası. Veli Eren'in kaybolan telefonu 16 Temmuz saat sabah 9'da 4 kişilik bir aile tarafından bulunuyor. Anne buluyor telefonu. Telefonu bulduktan sonra bir saat boyunca orada beklediklerini söylüyorlar. Hani biri gelir sorarsa veririz diye. Ancak daha sonrasında beklemeyi bırakıyorlar ve telefonu da yanlarına alıp memleketleri Manisa'ya geri dönüyorlar. Manisa'ya dönerken yolda da bir polisle karşılaşmışlar. Polise de diyorlar ki hani biz bir telefon bulduk. Polis de diyor ki karakola bırakın. Ancak yine bir karakola uğrama söz konusu değil. Manisa'ya memleketlerine dönüyorlar. Belli bir zaman sonra da telefonları bozuluyor evde sanırım birinin. Yani telefona ihtiyaçları oluyor. Gidip telefonu yaptırıp format attırıp kullanmaya başlıyorlar. Ancak daha sonrasında bu telefonu bulan kişiler yayınlara da bağlandı. Bu kişi Muhammed isimli birisi. Muhammed Bey'in söylediğine göre telefon paramparça durumdaymış. Çok kötüymüş. Ancak anne meraktan o saatler arasında zar zar aslında Veli Eren'in telefonunu aramaya devam ediyor. Açan olmamış tabii ki telefonu. Ama Muhammed Bey de diyor ki telefon paramparçaydı, biz hani açamadık telefonu diyorlar. Ancak format atılınca şimdi bu çocuğun telefonunda da WhatsApp konuşmaları, hani kim telefon trafiğine vesaire hiçbir bilgimiz yok. Yani bu bildiğiniz telefon hırsızlığı aslında. Çocuk da bu şekilde telefonuyla birlikte bütün bilgiler de kayıp olup gitmiş oldu.
Evet, yayına bağlandığında aslında biraz vicdanen rahatsız olması, bütün görüntüleri, WhatsApp'ı, Instagram'ı vesaire her şeyi sildiği için biraz hani utanç halinde olması beklenilen kişi Daha çok saldırgan taraftaydı. Beni bir daha aramayın, biz bütün bilgileri savcılığa ilettik, beni rahatsız etmeyin, biz artık rahatsız oluyoruz şeklinde konuşup açıkçası telefonu kapattı. Anne akşam 18'e kadar o gün Veli Eren'i aramaya devam etmiş. Yani bu insanlar telefonu sonrasında çat diye kapatmışlar ve kullanmaya devam etmişler. Yani Eylül ayında kullanıma açmışlar.
Telefonu kullanmaya başlarken Muhammed Beyler içine sim kartı takınca çocuk da haliyle o zamanlar kayıp aranmaya devam ediyor. Bu sefer de telefonun sinyali gitmiş oluyor. Gelip telefonu teslim alıyorlar. Ancak içerisinde hiçbir bilgi yok. Yani komple formatlanmış yani telefon. Hani hiç olmazsa bu çocuğun WhatsApp konuşmalarından da ziyade hani çocuğun fotoğrafları vardı mesela telefonunda. Anne baba belki onlara bakmak isteyebilirdi yani.
Muhammed Bey'in dediğine göre aile bir saate yakın orada beklemiş ya telefonun sahibini bulabilmek için. Ama HTS kayıtları öyle söylemiyor yani. Çok kısa bir süre içerisinde bulundukları yerden ayrılmışlar. Ama HTS'ye göre Tanay Tabiat Parkı'nda yani çok uzun süre orada bekledikleri görülüyor. Yaklaşık 6 saat kadar. Orası da ıssız bir bölgeymiş. Yani orada ne işleri vardı? 6 saat orada ne yaptılar? Açıkçası soru işareti. Hani orada bir restoran varmış. Orada bir şeyler mi yediler diye de konuşuldu ama yani o restoran da sanırım biraz lüks bir yer. 6 saat vakit geçirilecek bir yer değil yani. Açıklanması gereken sorular bunlar tabii ama belki hani savcılıkta dediğimiz gibi bilgiler vardır. Gizlilik olduğu için hani biz sadece bu kadarını bilebiliyoruz.
Hani Veli Eren Delikli Koy'da bu Boyacı Mehmet'in çadırının oraya gidip cips istiyor, kola istiyor ya. O gün orada onlar 5 kişi oturuyorlarmış ve bu 5. kişinin bu Veli Eren'in telefonunu bulan Muhammed olduğu da söyleniyor.
Evet, telefonun saat sabah 9'da bulunduğunu söylüyor Muhammed. Boyacı Mehmet de sabah saatlerinde Veli Eren'in o çadıra geldiğini söylüyor. Yani aslında dakikalar, saatler biraz benzeşik.
Ya bu çocuk çadırın oradan mı kayboldu? Hani yoksa başka bir yerden mi kayboldu? Ya da bu çocuğu madde için hani yok mu ettiniz? Ben mesela bu olayı duyduğumda kafamda inanılmaz fazla soru işareti oluştu. Yani arkadaşları bir tarafta, hani bu çadır muhabbetleri bir tarafta, telefonu bulan kişiler bir tarafta. Hani kim ne yaptı bu çocuğa ya? İki arada bir derede bu çocuk gerçekten buhar olup uçmuş yani.
Evet. Aile zaten en son gece 1.30'da görüntülü görüşüyor. Ondan sonrasında haber yok. Yani annenin dediğine göre araları da oldukça iyiymiş. Yani sık sık ailesini haberdar edermiş nerede olduğuyla ilgili. Şimdi hiç haber alınamayınca yani bu çocuğun yaşadığına dair umutlar da tabii ki tükeniyor. Veli Eren 15 Temmuz günü İzmir Karşıyaka'daki evinden ayrılıyor. Ailesi zaten en son o gece 1.30'da görüntülü bir görüşme gerçekleştiriyorlar. Ardından bir sonraki gün bu boyacı Mehmet'in çadırında olduğu, işte cips yediği, cipsleri döktüğü vesaire o anlatılıyor. Ve sonrasında resmi kayıtlara geçen herhangi bir iddia yok.
Ama Veli Eren'in kaybından bir hafta 10 gün sonrası, yani yaklaşık ayın 23'ünde emekli bir öğretmen olan Sevim Hanım canlı yayın programına bağlanıp Veli Eren'in Emrah isimli bir çocukla orada denize girdiğini gördüğünü söylüyor ve hatta dediğine göre Veli Eren'in üzerinden çok yoğun bir kimyasal kokusu, yani yağlı boya yaparken yağlı boyayı silmek için kullandığımız bir şeffaf bir madde var. Yani onun kokusunu aldığını söylüyor kadın. Veli Eren dediğine göre yani biraz etrafa boş bakıyormuş, sadece gülümsüyormuş ama Karşıyakalı olduğunu söylemiş. Hatta aralarında 35,5 gibi bir sohbet geçmiş. Kadının dediğine göre yani ben onun Veli Eren olduğuna eminim çünkü onun da tek küpesi vardı. Veli Eren'in de tek küpesi var. Ben o kişinin Veli Eren olduğunu düşünüyorum dedi. Kendisi de Emrah'la Veli Eren'in fotoğraflarını uzaktan çekmiş ama telefonunda o görüntüler gitmiş. Emniyete de telefonumu vermeye hazırım. Görüntüler geri getirilebilirse ben de çok memnun olurum bu konunun aydınlığa kavuşması için. Hani bir yardımım dokunduğu için diye belirtti. Emrah'ın söylediklerine göre de kendisi Veli Eren'le takılmış. Bütün bir gece boyunca neredeyse beraberlermiş. Veli Eren'in yanında iki kız daha varmış. Birisinin isminin Deniz olduğunu söyledi. Ama daha sonrasında hani Veli Eren'i görmediğini, aralarında herhangi bir irtibat numarasının alışverişinin yapılmadığını söyledi. O konuda o şekilde kaldı açıkçası.
Şimdi benim kafamda iki tane soru işareti oluştu. Bunlardan bir tanesi, bu çocuk madem 15'inde kayboluyor, ayın 23'ünde denize girdiği söyleniyor. Bu aralıkta annesiyle çok sık iletişime geçen bir çocuk hiç mi annesine haber verme ihtiyacı hissetmiyor? Mesela bu çok garip. İkinci sorum da şu, bu adama niye Boyacı Mehmet deniyor? Boya mı yapıyormuş? Nedir? Üzerinde de madem Veli Eren'in kimyasal kokusu varsa bu boya işlerinde yapılan, bu boyacı Mehmet'le bu Veli Eren'in üstündeki kimyasal kokusunun bir bağlantısı olabilir mi diye mesela kafamda bir soru işareti oluştu benim.
Evet, bu bir ipucu olabilir aslında. Görgü tanıkları canlı yayınlara ara ara bağlanmaya devam etti. Bir kadın bağlandı. Dediğine göre kendisi bir arkadaşıyla birlikte Deliklikoy'a gelmiş. Veli Eren'in de orada bir kayalığın üzerinde ayaklarını suya sallandırarak oturduğunu görmüş. Hatta kızlar rahatsız olmuşlar. Onun üstü çıplakmış. Biraz da böyle hali tavrı çok yerinde değilmiş. Üzerimizdeki kıyafetler ona göre acaba bize bir zarar verir mi diye aslında gitmek istedikleri yer Veli Eren'in olduğu tarafmış ama çekindikleri için oraya kadar gitmemişler. Biraz uzakta kalmışlar. Veli Eren'i oradan izlemeye devam etmişler. Veli Eren birkaç kere suya dalmış, çıkmış, yüzmüş. Yani yüzebilecek kadar aslında akli dengesi yerindeymiş yani. Sonrasında kızlar kendileri suya giriyorlar ve çıktıklarında Veli Eren'in orada olmadığını görüyorlar. Kendileri polise haber veriyor durumu. 155'i arıyorlar. Ama orası jandarma bölgesi olduğu için polis jandarmayı bilgilendiriyor ve jandarma kızları arıyor. Kızlar bu bilgiyi jandarmaya veriyorlar. Kendilerinin Delikli Koy'da olduğunu söylüyorlar ama polis bunu yanlış anlıyor ve başka bir plaja gidiyor. Ardından kızlar hani daha fazla orada bekleyemedikleri için eve dönüyorlar. Sonrasında hani jandarma o sahile geldi mi, herhangi bir araştırma çalışma yapıldı mı bilinmiyor. Yani kızlar çekindikleri için açıkçası vatandaşlık görevini yapıp polisi bu konu hakkında bilgilendirmişler ama sonrası hakkında çok da bir bilgimiz yok açıkçası. Veli Eren'in kaybıyla ilgili en son yaşanan gelişmelerden birisi de Veli Eren'in Yunanistan hapishanelerinde olup olmadığıydı. Çünkü orada çok fazla tekne olduğu için açıkçası yasa dışı insan ticareti ve yasaklı madde ticareti çok fazla yapılıyormuş. Bir gün aileye Veli Eren'in TC kimlik numarası atılmış ve aileden bu numaranın Veli Eren'e ait olup olmadığını doğrulamaları istemiş ve aileler doğrulamış. Bunun üzerine sanırım o adam Veli'nin Yunanistan'da olduğu bilgisini veriyor ve böylelikle aile konsolosluklara ulaşıp oradaki işte tanıdık avukatları vesaireyi araya sokup Veli'nin orada olup olmadığına dair bir bilgi arayışına girmişler ama herhangi bir bilgiye ulaşamamışlar. Ama son tahlilde söylenen şu ki Veli Eren'e yeni bir kimlik çıkartıldı ve bu kimliğin Arapça olduğu, Veli Eren'in de kesinlikle Türk kimliğini saklayarak oraya giriş yapacaksın denmiş olma durumu. Veli Eren eğer o Arapça kimlikle Yunanistan'a girdiyse ve yakalandıysa şu anda mülteci kamplarında olabilir deniliyor. Ama şöyle de bir durum var. Üzerinden 1,5 yıl geçti ve bu çocuk hiç mi Türkçe konuşmadı? Hiç mi su ihtiyacı, ne bileyim herhangi bir ihtiyacı olmadı da kendisini ifade etmek zorunda kalmadı? Soru işareti ama gelen bilgilere göre pantolonun içinden, yani bir çocuğun pantolonunun cebinden bir köfteciye ait kartvizit çıkmış. Denilene göre de o gün partiye gitmeden önce Veli ve arkadaşları Alaçatı'da bir köftecide köfte yemişler. Yani ona ait kartvizit de bir pantolon cebinden çıkınca açıkçası bu aileye bir umut oldu. Acaba Yunanistan'da olabilir mi diye. Ama bu tabii ki de hani Türkiye'de yürütülen davaların sonuçlanması kadar hızlı bir süreç olmayacaktır. Hani iki farklı devlet var ortada ve prosedür muhakkak farklı işliyordur. Yani son tahlilde artık hani oradan gelecek habere bağlı bu durum. Aile de Veli'nin kendisine ulaşamama nedeni olarak hani çok fazla madde alıp akli dengesini kaybettiği, hani sürekli halüsinasyon içerisinde olduğu ve artık hani ailesine ulaşabilecek bütün kanalları unuttuğu, numaraları unuttuğu, isimleri, adresleri unuttuğu, hani o duruma gelmiş olabileceğini düşünüyor. Yani umarım oralardadır. Keşke oralarda olsa. Yani
Keşke canlı olsa. Bir de zaten şöyle deniyor. Hani bu insan ticareti yapan kişiler demişler ki hani Yunanistan'a gittiğinde Türk olduğunu belli etme.
evet.
Belli etmeyi bu kafaya kodlayıp da eğer bu şekilde hareket ediyorsa zaten ya bilmiyorum hani çıkmaz sokak gibi bunun sonu.
Evet, yani artık savcılar yazılar yazmışlar bu dosya üzerine. Veli Eren'in incelemesi o şekilde devam ediyor. Yani biz bu konuyu da şuradan öğreniyoruz. Benzer şekilde Yunanistan'da tutuklanan bir çocuk var. Bu çocuğun ablası canlı yayın programına bağlanıp bu süreci anlatıyor. Gerçekten orada çeteleşmenin olduğu, insan kaçakçılığının, insanları gerçekten zorla zehirledikleri, küçük çocukları bile alıp kaçırdıkları şeklinde iddialar var. Yani korkunç korkunç iddialar söz konusu ama bu kız kendi kardeşini bu şekilde bir çetenin eline düştüğünü söylüyor ve onun cebinde Türk kimliği olduğu için o çocuğa ulaşmaları biraz daha kolay sürmüş. Biraz daha kolay olmuş. 5 aydır Rodos'ta tutuklu kalıyormuş bu çocuk. Yani bu kız aslında kardeşinin peşine düştüğünde bu tarz çetelerin olduğunu, bu gibi olayların oralarda yaşandığını öğreniyor ve canlı yayında bunu herkese açıklıyor aslında. Ve böylelikle ailenin içinde bir umut yeşeriyor.
Yani umarım yaşıyordur, umarım Yunanistan'dadır. Her ne olmuş olursa olsun o annenin evladı sonuçta. Bir şekilde hani Türkiye'ye geldiğinde hayata döndürülebilir. Hani sonuçta bunun ucunda ölüm yok.
Evet.
Ya umarım yaşıyordur diyebiliriz. Umarım da bu devletler arası politikalar hızlı yürütülür ve hani bu çocuk direkt Türkiye'ye gelir. Çünkü zaten üzerinden 1,5 sene geçti. Zaten çok büyük soru işaretleri var. Bu annenin zaten ciğeri yanıyor.
Evet.
Umarım hani hemen bir çözüm sağlanır bu konuyla alakalı.
Evet, yani annenin söylediği bir söz hiç aklımdan çıkmıyor. Müge Anlı'ya katılmıştı ve orada durumu anlatıyordu. Ağlayarak çok özledim, eve gidip keşke montunu koklasam diye hayal ediyorum burada dedi. Gerçekten bunu duyduğumda çok ciğerime dokundu yani. Yani diyor ki hani toprağa mı bakayım, yola mı bakayım? Yani kayıp o kadar zor bir şey ki tamamen bir bilinmezlik. Çalan her kapıda, gelen her telefonda acaba oğlumuz mu arıyor, ondan bir haber mi geliyor bekleyişi içerisinde olmak yani insanı tüketir diye düşünüyorum. O yüzden hani Yunanistan'da mı yoksa işte Türkiye'de Çeşme'de gördük, şurada yüzüyordu, burada geziyordu haberleri aslında aile için yepyeni yeni bir umut. İnşallah bir şekilde bu çocuğun nerede olduğuna dair bir haber buluruz. Sağ veya ölü. Çünkü ne olduğunu herkes bilmek ister yani kaybının. Bu yüzden ailenin yaptığı çağrıyı biz de yineleyelim bu noktada. Ailenin dediğine göre o gün oralarda festival varmış ve yaz tatilinde çok kalabalık bir bölge. Belki çektiğimiz bir videoda, bir fotoğrafta kenardan köşeden, kıyıdan Veli Eren'e dair herhangi bir görüntü yakalayabiliriz. O yüzden lütfen o tarihlerde Çeşme'de, Delikli Koy'da olan kişiler cep telefonlarına bir baksınlar. Ailenin Instagram adresine ulaştırsınlar.
Belki bu şekilde bu kaybın bulunmasına vesile olabiliriz. Bizler de aynı şekilde.
Yani aslında bizim bu videoları yapma amacımız biraz da konuların gündemde olmasını sağlamak. Çünkü ne kadar bu konular gündemde olursa insanlar bu konularla alakalı o kadar hassas oluyorlar. Unutulmamasını istiyoruz açıkçası. Veli Eren konusunda Rojin'de bilecek en ufak bir ipucu aslında bizi belki de o kişiye ulaştırabilir diye düşünüyorum.
Bu çocuk bir anda puf diye ortadan yok olmayacağına göre başına ne geldiğini veya ne getirildiğini birileri biliyor.
Veli Eren ile ilgili küçük büyük demeden ne biliyorsanız karakola ya da aileye bilgi verirseniz eğer bizi belki de bunlar Veli Eren'e ulaştırabilir. Ya ölüsü ya dirisi. Herkes evladının yaşayıp yaşamadığını bilmek ister. O yüzden bu çağrıyı da buradan yineleyelim.
Ailenin bir çocuğu daha var. Anne baba bu psikoloji içerisindeyken o çocuğun böyle bir ortamda büyümeye çalışması da aslında o çocuğa da haksızlık, aileye de haksızlık. Lütfen herkes elini biraz vicdanına koysun ve gerçekten hani küçük büyük demeden ne biliyorlarsa bunu gereken yerlere ulaştırsın ve bu çocuğumuz bulunsun yani.
Siz Veli Eren'e ne olduğunu düşünüyorsunuz? Sağ mı, değil mi, yoksa Yunanistan'da mı, ya da o gün Delikli Koy'da mı bir şey oldu? Sizin tahminleriniz neler? Yorumlara yazarsanız eğer birlikte konuşabiliriz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkürler.